Merhaba, ben Arzum Okka Ar-Ge Yöneticisi Emrah Dokur. Arzum Okka, pişirdiği Türk kahvelerinin yanı sıra tasarımıyla da kendinden söz ettiriyor. Şık tasarımıyla tasarım dünyasının Oscar'ı kabul edilen Red Dot Tasarım Ödülünü alan Arzum OKKA'nın bakır desenlerinin kullanıldığı pişirme haznesi, bakır cezve geleneğini modern bir görünümle buluşturuyor. Arzum Okka, Türk kahvesini doğrudan fincana servis eden, közde Türk kahvesi lezzetini sağlamak için yavaş pişirme imkanı tanıyan ve kendi kendini temizleyen ilk Türk kahvesi makinesi. Arzum Okka, kahve pişirme haznesine otomatik su alarak bulunduğu rakımı tespit eder, ideal lezzette Türk kahvesi için ideal kaynama sıcaklığını bulur. Farklı rakım seviyelerinde bir şehre taşındığınızda kahvenizin ideal lezzetini sürdürmek için tekrar kurulum yapabilirsiniz. Kurulumla ilgili ayrıntılı bilgi için kullanma kılavuzuna bakabilirsiniz. Tüm ısıtma ve soğutma işlemleri Arzum OKKA'nın pişirme haznesinin içinde yapıldığı için diğer parçalarında kireçlenme sorunu yaşamazsınız. Arzum Okka'ya ilişkin diğer sorularınız için 444 1 800 numaralı Arzum Çağrı Merkezi'ni arayabilir, arzumokka.com web sitesini ziyaret edebilir veya diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.